Efendim, Kafa Radyo'da takvimlerimiz bir Temmuz pazartesini gösteriyor. Kabotaj Bayramı, Deniz Bayramı bugün. Ama benim için başka bir bayram. Ben oğlumu doğurdum bugün. iki bin on yedi yılında bugün canım oğlum Ali'yi kucağıma aldım. bir Temmuz. Çok güzel bir andı, çok güzel bir andı çünkü çok duygu dolu da bir andı benim için. Doğumun başarılı bir şekilde geçmiş olması, sağlıklı bir şekilde Ali'yi kucağımıza almış olmam ve Ali'nin ilk ağlama sesini duyduktan sonra dakikalarca sarsıla sarsıla ağladığımı hatırlıyorum ameliyat masasında. Ta ki Ali'yi kucağıma alana kadar. Müthiş bir şeydi benim için. O yüzden bugünün anlamı çok büyük. Bugün doğum günü olan herkesin doğum gününü kutlamakla birlikte önce oğlumun doğum gününü kutluyorum. Çok güzel bir yıl olsun, yeni yaşı, hayalleri gerçek olsun. Biz bugün siz bizi dinlerken uçaktan iniyor olacağız. Baş başa bir tatilden dönüyor olacağız. Ve doğum gününe uçakta giriyor olacağız. Güzel gezintileri, güzel seyahatleri olsun da diliyorum. Yine bugün doğanlar için de gönlünüzden ne geçerse o olsun diliyorum. Fonda da kedim Badem'in sesini duyuyorsunuz. Bilgi kültür takviminde hafta sonuna bakıyorum efendim. Bizi ilgilendiren bir şey var mı diye. Yok. bir Temmuz'a bakıyorum. Kartal Tibet'le karşılaşıyorum. iki bin yirmi bir yılında bugün Kartal Tibet hayatını kaybetmiş. Allah rahmet eylesin diyelim. Tarkan film serisinde canlandırdığı Tarkan karakteriyle çok sevilen bir oyuncu. Tosun Paşa filmiyle yönetmenliğe adım attı. Davaro, Şabaniye, Şark Bülbülü gibi onlarca filmi yönetti. Son dönemlerinde de televizyon dizileri yönetiyordu. Sevgili Kartal Tibet, tanışma şansım olmuştu. Marlon Brando iki bin dört yılında bugün vefat etmiş efendim ve dediğim gibi kabotaj ve denizcilik bayramı bugün kutlu olsun. Faruk Nafiz Çamlıbel'in Han Duvarları kitabından bir alıntı var. Her yılım bitmemiş bir şiire benzer, her günüm yarıda kalmış bir cümle diyor. Bugünün şarkısı oğlumla benim şarkım olsun. Kenan Doğulu'dan ilk adımı sen at. Biz çok seviyoruz bu şarkıyı. Sevgili arkadaşlarımdan rica edeyim. Çok sevdiğimiz bir şarkı oğlumla. O çalsın isterim bugün yayından sonra. bin dokuz yüz yirmi beş yılında bugün Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk piyangosu Türk Tayyare Cemiyeti tarafından Tayyare Piyangosu adıyla düzenlenmiş. bin sekiz yüz yetmiş dört yılında bugün Amerikalı Christopher Latham Sholes Q klavyeli daktiloları satışa çıkarmış. İcat edilen Q klavyeli daktiloları satışa çıkmış. Yani Amerikalı Christopher Latham Sholes Q klavyeli daktilo icat etmiş ve satışa çıkmış.
Sıklıkla yan yana gelen harflere göre dizayn edilen klavye daktilocuların bir hayli hızlanmasına sebep olmuş. Muhteşem bir şey. Bunu öngörüyor olmak da çok acayip geliyor bana. Bu zekalara saygıyla şapka çıkartıyorum. Charles Dickens diyor ki ne kadar çok çalışırsan o kadar çok mutlu olursun. Ya birazcık da nefes almayalım mı sevgili Charles? Yani şunu yapmayalım mı bazen? Şöyle bir derin nefesler alıp hiçbir şey yapmadan durmak, bunu da ben söylüyorum ha. Beni tanıyanlar diyecektir ki ne boş atıyorsun, ne boş. Ne zaman durmuşsun öylece. Az durdum evet ama en azından kitap okumak için duruyorum. Yuh artık onda da durma istersen Ceyda. Ya da ne bileyim böyle sabahlara artık uyanır uyanmaz yataktan fırlamıyorum, birkaç dakika duruyorum. Bu da yeni öğrendiğim bir şey ve bana aşırı iyi geliyor. Böyle aralarda minik minik durmaya başladım. Eminim bir tam günde hiçbir şey yapmadan duracağım günler yakındır. Hemen bakıyoruz efendim. Büyük saatli maarif takvimine, ay başı olduğu için tabii daha çok ayın geneliyle ilgili bilgiler var. Ama sizlere gene de bilgiler paylaşıyor olacağım bir Temmuz'la ilgili. Evet, bir Temmuz'da Atatürk takviminde Atatürk Galatasaray Lisesi'nde öğrencilerle ders izlerken bin dokuz yüz otuz yılında çekilmiş. Yanında muhtemelen okul müdürü, e, sırasında oturan bir öğrenci, öğretmene hepsi birden bakarken çekilmiş harika bir resim görüyoruz. İsterseniz bugün bir de bu çocuklarla felsefe kitabına bir bakalım. Biliyorsunuz hislerini paylaşıyorum diye bir bölüm yapmıştık. Bir de başka zihinler bölümüne bakalım. Çocuklarla biraz felsefe üzerinden hayatı ve durumları konuşurken senin bir zihnin olduğunu ben nereden bilebilirim? Camilla küçükken dünyada bir zihne sahip olan tek insan olduğu hissine kapılıyordu. Diğer herkesin aslında birer robot olduğundan şüpheleniyordu. Gerçek insanlara benziyor olabilirlerdi ama aslında belki de hepsi kendi düşünceleri ve duyguları olmayan makinalardı. Camilla şimdi bile birisi tuhaf ya da beklenmedik bir şey yaptığında içten içe olamaz, robotlardan biri arızalandı galiba diye düşünmeden edemiyor. Peki Camilla haklı olabilir mi? Bundan emin olmanın bir yolu var mı? Başka zihinler olduğunu ben nereden bilebilirim? Kendimle ilgili apacık bir fikrim var. Ben düşünen uzamsız bir şeyim. Diğer taraftan uzamlıyım. Düşünmeyen bir şey olarak bedenimle ilgili de apaçık bir fikrim var. Dolayısıyla şu kesindir ki ben bedenimden ayrıyım ve o olmadan da var olabilirim Descartes demiş bunu. Descartes böyle dediğine göre bunun üzerine konuşabilirsiniz. Başka bir insanın da zihni olduğunu varsaysak bile bu onun diş ağrısı dediği şeyle benim diş ağrısı dediğim şeyin aynı olduğu anlamına gelmez. Bir insanın zihni olduğunu kabul edebilirim ama bizdeki duygu durum değişiklikleri ya da başımıza gelenlerin tepkisi, tepkimesi, tezahürü birbirimizle aynı olmak zorunda değil. Dolayısıyla felsefe kitabı şunu özetlemeye çalışıyor ki sizce başkalarının zihni var mı? Olsa bile başımıza gelen şeylerde zihnimizin algıladığı şey ve tepkimeleri aynı mı? Bunun üzerine bir sohbet konusu gerçekleştirmenizi tavsiye ediyorum. Ve bir tane de güne soru bırakıp programı sonlandırıyorum. Sizce mutlu insanların özellikleri nedir? Mutlu insanların ortak özellikleri nelerdir? Günün sorusu olsun efendim. Güzel bir gün diliyorum. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle çok güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın.
Düşlerimi gözlerinin rengine boyadın. Başka bir şey düşünemez oldum, rüyadayım. Önüm arkam sağım solum senle kaplıyım. Tabi hala delirmediysem sen de boş değilsin bana. İlk adımı sen at. İlk adımı sen at. Benim ayaklarım yere basmıyor. Açılamıyorum sana. Biraz cesaret versen bana. Seviyorsan gel söyle. Doğru zaman doğru yerde. Yüzünü döndüğün her yerde. Yanında yakınlardayım. İlk adımı sen at.